Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere aracımızda bulunan ESC'nin nasıl iptal edildiğini göstereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. İnşallah bu saatten sonra düzenli video atmaya çalışacağım. İlk önce anahtarımızı daha önce kontağı açtıysak çıkartıyoruz. Sonra kapıyı bir kere açıp kapattıktan sonra tekrar anahtarımızı takıp kontağı açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra dörtlerimizi yakıyoruz. Ve gaza tam 5 defa sonuna kadar pompalayacağız. Tam 5 defa. Dörtleri yaktık. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi denge kontrolü ESC kapatıldı dedi. Bunu tekrar açmak isterseniz kontağı bir kere açıp kapatmanız yeterli ya da direkt dörtleri kapatmanız da yeterli. Gördüğünüz gibi denge kontrolü ESC açıldı dedi ve lastik basıncı uyarısı da veriyor ESC'yi iptal ettiğiniz zaman. Gördüğünüz gibi bu durumda boştayken gaz yememe sorununu da çözüyor. Mesela araba çalışırken 3000 devri geçmiyor. Bunu Volkswagen kullanıcıları bilir. 3000 devri geçmiyor. Bu sayede gazın sonuna kadar basılı tutarak bir iki saniye tuttuğunuz zaman devir 5000 6000'e kadar yükselebiliyor aracın durduğu yerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve eğer kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.